Evet, değerli Zartlak TV izleyicileri, öncelikle hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, değerli Adem Bey, bu akşam bizi evinde konuk ediyor. Söz sizin.
Evime de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rahatsınız.
Rahat.
Mesele yok.
Kedimiz de çok rahat.
Evet. Kedimiz, filimiz, maymunlarımız ve Afrika kıtası tablosuyla.
Bu tablonun Piri Reis'e ait olduğu konusunda bir söylenti var Adem Bey.
İlk o arkadaş çizmiş 1500'lerde falan. Belki de daha önce 1470 de olabilir. Ya da 1570. Ama Piri Reis çizdi diyorlar.
Piri Reis kim?
Piri Reis 14. yüzyılda yaşamış bir arkadaşımız. Kendisi denizci.
Bir de Madagaskar epeyce bu kadar büyük mü peki Madagaskar?
Büyük. Yani
Yoksa daha mı küçük, yoksa burada bir ölçeklendirme meselesi mi var? Bir algı mı var örneğin?
algı yoktur ya, bir ölçeklendirme meselesi vardır gene orada.
Yani Piri Reis ölçememiş mi bunu?
Yani koca Afrika'yı dünyaya ölçmüş, orayı mı ölçemeyecek ya? Belki biraz büyük yapmış.
Piri Reis dünyayı dolaşıp da mı haritayı çizmiş?
Gitmeden çizemez ya da bununla ilgili bir bilgisi olmadan tabii ki çizemez.
O halde şu paradoks mu doğuyor? Kendi gitmedi, birini gönderdi. Ben birinden haber aldı.
Piri Reis kendi devrinde çizmiş Amerika'nın doğu kıyılarını çizerek belirtmiş. Şöyle böyle diye işte diyor ki adam şaşmamış yani o şekilde. Amerika'nın Güney Amerika'nın ucundan da geçmiş, işte Antarktika'yı dolaşmış, Antarktika'nın da kuzey kıyılarını çizmiş. Gelmiş Afrika'yı çizmiş falan filan. Lakin tabii ki Piri Reis bunları nereden biliyor? Piri Reis o devirde bunu çizmek için ileri bir teknolojiye ihtiyaç vardı. İnsanlar da diyor ki acaba diyor Piri Reis uzaylılarla iletişim halinde miydi?
Piri Reis uzaylı mıydı?
Piri Reis dünyalıydı. Uzaylılarla belki de bir bağlantısı vardı. Olabilir miydi? Olabilirdi. Yani uzaylılar dünyayla her zaman iletişim kurmuş olabilirler.
Enkarnasyonla Nuh tekrar Piri Reis olarak dünyaya gelmiş olabilir mi?
Tabii ki gelmiş olabilir. Neden gelmiş olmasın? Yani Nuh kendi zamanında yaşadı ve o büyük yıkımdan sonra sular çekildiğinde dünyayı ezberine aldı. Enkarne ile dünyaya tekrar Piri Reis olarak geldi ve zaten ezberinde olan dünyayı Afrika kıtası olarak çizdi.
Uzaylılar kimler peki?
Şimdi abi diyorum ya, uzaylılar kim? Uzaylılar perdenin arkasında sistemi yöneten arkadaşlar.
Göz önüne çıkmazlar. Geri perdede insanlar görmeden sistemi yönetirler. İnsanları yönetir. Genelde böyle takılır bu. Bunların varlığı yokluğu birdir. Devam ederler işlerine. İşte Anunnakiler Sümer devleti, Sümer ülkesi, onlarla bağlantısı var. Anunnakiler işte dünyaya uzaydan gelmiş. Nibiru gezegeninden. İşte bu arkadaşlar güneşin etrafında 3600 yılda bir tur atıyor Nibiru gezegeni. Ve dünyaya yaklaştığında bu arkadaşlar dünyaya iniyorlar.
İnenler kimler?
Anunnakiler.
Anunnakiler 3600 yılda bir dünyanın etrafında tur atıyor.
Hayır hayır, dünyanın değil. Güneşin etrafında Anunnakilerin gezegeni Nibiru ismindeki gezegen dünyanın etrafını 3600 yılda bir dolaşıyor.
Tur atıyor. Görsel olarak canlandıralım.
Güneş, Nibiru gezegeni ve de dünya.
Güneş, dünya.
Yani şöyle olmasın da şöyle olsun dünya, biraz daha şu dünya.
Tamam.
Dünya bir yılı 365 günde yılı tamamlıyor. Nibiru gezegeni de dünya yılına göre 3600 yılda bir güneşin etrafında dolaşıyor.
Bunlar çok bilimsel konular.
Evet, bilimsel ya da küresel her şey olabilir. Lakin 3600 yılda bir dolaşıyor. Sümer tabletlerinde bu şekilde geçiyor. Bu dünyada bunların negatifi temsil eden arkadaş kalıyor. Marduk. İşte iddiaya göre 40 bin yıldan beri dünyada yaşıyor bu arkadaş.
40 bin yıldan bahsediyor süreç içerisinde.
Umursam.
Marduk'u ne kadar tanıyoruz biz?
Hiç tanımıyorum.
Hiç.
Hiç. Kendisini hiç tanımıyorum. Kendisini bugün belki gören, yani şu anda dünyada yaşayan maksimum gören 15-20 kişi vardır diye düşünüyorum.
40 bin yaşında.
Evet, 40 bin yaşında ki Anunnakiler yaşıyormuş yani.
Hala o zaman iddiaya göre, iddianıza göre Anunnakilerden yaşayanlar var ve Marduk'u tanıyanlar var.
Evet.
15-20 kişi.
Bu 15-20 kişi Anunnakilerden değil.
Kimlerden? 40 bin yıldır yaşayan bu adamı, bu insan 65 yıllık ömründe mi görüyor yoksa 40 bin yıldan beri mi görüyor?
Hayır, 65 yıllık ömründe bu Marduk dediğimiz arkadaş bunu birkaç defa ihtiyaç olduğunda çağırıp belki de fırça atıyor, hesap soruyor. O şekilde soruyor. O şekilde. Uzaylılar aramızda geziyor. Belki de sen uzaylısın ya da ben uzaylı. Bilen var mı?
Adem Bey, uzaylı mısın?
Değilim. Peki sen uzaylı
Ben uzaylı olsaydım uzaylıyım der miydim?
der miydin?
Sen der miydin?
Ben der miydim? Kesinlikle demez.
Ben de demezdim.
Ben de
Peki bu uzaylılar eğer gerçekten uzaylıysa ve aramızdaysa uzaylıyız der mi?
demez. Sen demiyorsun, ben demiyorum. Onlar hiç der mi?
Bir uzaylının uzaylı olduğunu nasıl anlayacağız?
Bir uzaylının uzaylı olduğunu anlayamayız. Kendisi ben uzaylıyım demedikten sonra. Peki onun ben uzaylıyım dediğine inanabilir miyiz?
Ben de inanamam.
Ben de inanamam.
Mandalin besin değeri yüksek bir protein kaynağı.
Mandalin besin değeri yüksek bir protein kaynağı değil, lif kaynağı. Ben mandalin yemeği.